Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, dördüncü kitabın dördüncü ünitesinin ikinci dersini, kavaid dersini yapıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Burada kısa bir kavaid konumuz var. El huruful atiye. Bu harfler demiş. Hurufi cerrin. Cer harfleridir. Tamam. Harfi cerlerden bahsedecekmiş demek ki burada. Evet, şuradaki örneklerimizden e, bir okuyalım bakalım cümlelerimizi. Harfi cerler ne yapıyorlar imiş. Biz daha önceden neyi görmüştük? Mübteda haber demiştik değil mi? Sonra da faili görmüştük işte. Mübtedaun merfu'un bid-damme, haberun merfu'un bid-damme, sonra fa'ilun merfu'un bid-damme değil mi? Mübteda merfu'un bid-damme, haber de merfu'un bid-damme oluyordu. Fail de merfu'un bid-damme. Yani cümledeki görevi itibariyle damme ile harekelenen e, şeyleri görmüştük. Cümlenin e, ögelerini görmüştük değil mi? Mübteda olduğunda e, kelime sondaki harekesi damme oluyordu. Fail olduğunda yine damme oluyordu. Mesela şurada bir örnek var. Zehebet Fatımatu ilel iyade. Fatıma muayenehaneye gitti gibi. Zehebet fiil, Fatımetu fail olduğu için bak sonu damme ile harekelenmiş. Neden? Fetha ya da kesra değil de damme ile harekelenmiş. Çünkü bu faildir. Fail olduğu için cümledeki görevi fail olunca damme ile harekeleniyor değil mi? Bu harekelerin sebebini söylemiştik. Kelimenin cümle içindeki görevine göre sonundaki harekesi damme, fetha veya kesra oluyordu. Tamam. Şimdi bu konuyu aklımızda tutarak buradaki örneklere dikkat edelim. Zehebet Fatımetu ilel iyadeti. Bak burada dikkat ederseniz ilel iyadeti. Fatıma iyadeye gitti, muayenehaneye gitti. Harace Ammarun mines saydeliyye. Ammar eczaneden çıktı. Mines saydeliyeti. Bahase Cabirun anid devai. Cabir e, ilacı araştırdı. Anid devai. Sebaha ammi fin nehri. Amcam nehirde yüzdü. Değil mi? Dikkat ederseniz bak şu harfi cerlerden sonra gelen kelimelerin sonuna bakın. Hepsi ilel iyadeti, mines saydeliyeti, anid devai, fin nehri. Tamam. Harfi cerlerden sonra gelen kelimelerin harekesi ne olmuş? Hep kesra olmuş. Bak burada da aynı şekilde.
İstelqa istelqal maridu ales seriri. Harfi cerlerin altını çizelim. Ales seriri. Bak kesra harfi cerden sonra gelen harfin harekesi. Nekale tabibul mariza bi seyyaratil is'afi. Bi seyyarati, bak bir harfi cer var burada. Ondan sonra gelen kelime bi seyyarati kesra. Hâzihil huknetu lil musabi. Li harfi ceri var burada. Ondan sonra gelen kelimenin harekesi yine kesra. Rakadal la'ibu kel gazali. K harfi ceri var. Ee, ondan sonra gelen kelimenin harekeleri neymiş? Hep kesra. Ales seriri. Bi seyyarati. Lil musabi. Değil mi? Kel gazali. Bak dikkat ederseniz hepsi ne olmuş? Harfi cerden sonra gelen kelimelerin hepsi kesra ile harekelenmiş. Demek ki e, buradan biz neyi çıkarıyoruz? Demek ki harfi cerden sonra gelen kelimenin son harfinin harekesi kesra oluyormuş. Bunlar harfi cer. Heh, bu görevine göre kesra oluyormuş. Bak burada neyi soruyor bize? Ma hareketul ismillezî ba'del hurufi fil cümelis sabika. Yukarıdaki cümlelerde harflerden sonra gelen isimlerin harekesi nedir? Neymiş? Dikkat ederseniz bütün harfi cerleri burada işaretleyelim. Hepsi ne oldu? Kesra oldu. İlel iyadeti mines saydeliyeti anid devai fin nehri ales seriri biseyyarati lil musabi kel gazali. Evet, bu konumuz bu kadar basit arkadaşlar. Harfi cerlerden gelen sonra gelen isimlerin sonu kesra ile harekeleniyor imiş. İşte biz bunun irabına ne diyoruz biliyor musunuz? Harfi cerden sonra gelen kelimeye diyoruz ki ee, bak ala harfi cer Bilalun naimun ale seriri. Bak ala harfu cerdi. Tamam, onun harfi cer olduğunu öğrendik. Es-seriri harfi cerden sonra gelen kelime ismun mecrurun bil kesra. Kesra ile mecrurdur. Bak mübtedeun merfu'un bid damme ismun mecrurun bil kesra. Tamam? İsmun mecrurun bil kesra. Cer olmuş diyor bak. Harfi cerden sonra harfi cerin peşinden sürüklenmiş ve mecrurun bil kesra olmuş.
Kesra ile mecrurdur diyoruz. Bu kadar basit. Bu ibareyi e, ezberliyorsunuz ve asla unutmuyorsunuz. İsmun mecrurun bil kesra. Mecrur bir isimdir. Yani harfi cerden sonra gelmiş bak. Harfi cer, mecrur, cer, mecrur. Harfi cerler ne yapıyormuş? Mecrur ediyorlarmış. Tamam? Mecrurun bil kesra. Yani bu ibareyi unutmayın. Aynı merfuun bil damme, bu da mecrurun bil kesra şeklinde. Tamam. Şimdi kaidemize bir daha bakalım. El huruful atiye. İla, min, ala, an, fi, bi, ke, li. Hurufi cerrin. İşte bunlar harfi cerlerdir. Bu harfler neymiş? Harfi cer. Cer harfleri. Ya da cer harfler bak. Cer eden harfler. Mecrur eden harfler. Tamam. Mecrur eden harflerdir. Ha. Yu'rabul ismullezî ba'de harfil cer. Cer harfinden sonra gelen isim irab edilir. Kema ye'ti, şu şekilde. Cer harfinden sonra gelen isim nasıl irab edilirmiş? Şu şekilde irab edilirmiş. İsmun isimdir. Mecrurun bil kesra. Kesra ile mecrur isimdir diye irab edilirmiş. Tamam. İsmun mecrurun bil kesra. Bunu da öğrenmiş olduk. Şuradaki örneğimize bakalım. Bilalun naimun alesserir. Bak. Bilal uyuyor. Alesseriri. Şimdi biz daha önce de neyi öğrenmiştik? Bilalun mubtedaun naimun haber. Değil mi? Bilal mubtedaun merfuun biddamme. Değil mi? Bilal mübtedadır. Damme ile merfudur dedik. Naimun haberun merfuun biddamme. O da haberun merfuun biddamme. Onu da anladık. Daha önce buraya kadar olan kısmı öğrenmiştik. Ama şu kısmı ala cümlenin sonunda bu da gelebilir değil mi? Bilal uyuyor. Nerede? Yatağın üzerinde uyuyor. Ala nedir? İşte ala harfu cer. Ona da harfi cer diyoruz. Hiç merfusunu mecrurunu karıştırmıyoruz harfi cerde. Sonra es-seriri. Hmm. Harfi cerden sonra gelene de ne diyoruz? İsmun mecrurun bil kesra. İsmun mecrurun bil kesra diyoruz. Bak şimdi bütün cümleyi irab edebilir hale gelmiş olduk. Tamam. Bu kadar basitmiş demek ki irab. Tamam. Ala harfi cer es-seriri ismun mecrurun bil kesra şeklinde İrab ediyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi örneklerimize bakalım. Tedribat. Uktub harfel cerril munasib mimma beyne kavseyni fil fara. Boşluklara parantez içindekilerden uygun harfi cerri yazınız. Tamam. Hangi harfi cer geldiğini nereden bileceğiz arkadaşlar? Bununla ilgili genel bir kural söyleyemesek de metinlerimizi okurken e, diğer kitabımızda karşılaştığımız cümlelerde bu fiillerle harfi cerleri e, sürekli kullanıyoruz. Oradan hatırlayacaksınız. Zaten görür görmez ha, şu harfi cer gelecek diye bileceksiniz. Harfi cerlerin genel anlamları vardı. Onlardan yola çıkarak kolayca bunu anlayabileceksiniz. Tamam. Bunun şöyle kesin bir kuralı yok ama belli harfi cerlerin belli anlamları var. Mesela celese mervanu el kursi. Nedir? Alel kursi. Ala harfi cerinde hep bir üzerinde olma anlamı vardır. Mesela kataat semiratul halva. Semira helvayı kesti. Tatlıyı kesti. Bis sikkin. Bak alet edevat hep bi harfi ceriyle kullanılır değil mi? Mesela ketebtu bil kalem. Kalem ile e, yazdım. Tamam. Mesela zehebtu bis seyyara. Araba ile gittim gibi. Ne ile gittim? Alet, edevat bildiren bi ile anlamında. Onu da biliyorsunuz. Raca ahi mesela ilel beyti. Eve geri döndü. Raca ila geri döndü. Ya da raca'a min mesela minel medraseti. Okuldan ayrılıp döndü anlamında. Min ile kullandığımızda. Ama eve geldiğini kastediyorsan eve geri döndü dersen raca'a ila. Tamam mı? Yani bir fiil sadece bir harfi cerle kullanılır diye de bir şey yok. Duruma göre hangi anlamı vermek istiyorsan o harfi ceri kullanabilirsin bak. Okuldan ayrılıp geldi dersen raca'a minel medrase, okuldan döndü. Ama eve geri geldi dersen raca'a ila ile kullanıyoruz. Tamam. Seharacel babbagâ'u, papağan çıktı. Nereden çıktı? Minel kafesi. Min harfi cerinde de bir d da anlamı şey afen den dan oradan çıktı gibi bir anlamı vardır. Şimdi e, geri kalan boşlukları siz doldurun. Videoyu durdurup sonra buradan kontrol edelim. Evet, durdurduysanız ve yaptıysanız kontrol edelim şimdi. Vada'tul lahme, eti koydum. Eşşatira, sandviçin içine, arasına değil mi? Fi harfi cerinde de işte bir içinde olma anlamı vardır. Bunu çok defa söylemiştik.
Haddarat Selva eşşaye. Selva çayı getirdi. Hmm. İla zemiletiha arkadaşına, li zemiletiha arkadaşı için, bi zemiletiha arkadaşı ile gibi. Ha, burada nedir? Arkadaşı için, onun için anlamında nedir? Li harfi cerini kullanıyoruz. İnte tabibul el ameliyetel cirahiyete. Hmm, burada ne diyeceğiz? Doktor bitirdi. Cerrahi işlemi. Doktor cerrahi işlemi bitirdi. Burada ne harfi cerini kullanacağız? İnteha min ile kullanılır arkadaşlar. Cerrahi işlemi bitirdi. İnteha min. Yani o işlemden bitti gibi. Bu min harfi ceriyle kullanılır. Demek ki burada yani genel bilgilerimizi kullanaraktan yapamasak bile intihanın min ile kullanıldığını öğrenmiş oluyoruz. Hasaltu musekkine elemin mines saydeliye. Eczaneden musekkin elem acıyı sakinleştiren şey. Yani ağrı kesici. Musekkin, sekkene, yüsekkinu teskin ediyor bak elemin. Elemi, acıyı teskin eden şey. Yani ağrı kesici hasaltu. Ne diyeceğiz burada? Fi bi ala hasale ala hasale ala diye. Önceki metinlerimizi sürekli tekrar etmiştik değil mi? Hasale ala bir şeyi elde etmek anlamında kullanılır demiştik. Hasale ala ile kullanılır. İktarabetil mumerrizatu hemşire yakınlaştı. Mel mariz minel marizi iktarabe min ibteade an ile kullanılır demiştik. İktarabe min harfi cerinde bir yaklaşma, an harfi cerinde de genel olarak bir uzaklaşma anlamı vardır. Tamam. Bunu iktarabe min de bahsetmiştik önceki metinlerimizde. Sellemtu sadiki. Kime? Selleme ala. Bak. Selleme ala. Bir önceki e, dersimizde de geçmişti bu ünitenin başındaki kelimelerde değil mi? Selleme ala ile kullanılır. Mesela Esselamu aleykum. Selam senin üzerine olsun. Sellim ala ebike. Babana selam söyle. Sellim ala ahike. Kardeşine selam söyle. Sellim ala ummike. Annene selam söyle. Sellim ala değil mi? E, bu ala harfi ceriyle kullanılıyor.
Tamam. Evet, bu şekilde harfi cerler demek ki bu şekildeymiş. Ha, bazı fiillerin hangi harfi cerlerle kullanılacağını bilemeyebiliriz. Hala bizim de bilmediklerimiz çoktur. Ee, o yüzden bunu yavaş yavaş öğreneceğiz. Ama çok kullanılanlar, sık kullanılanları zaten öğrenmiş oluyoruz. O zaman devam edelim. Üktüb harfe cerril münasib fil fera. Boşluklara uygun harfi cerri yaz. İla bike min. Zehebtu zehebe ila. Zehebeyi gördük mü hemen ila'yı ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. İla medinetil ayn. Ayn şehrine gittim. Ve şahettu cemalaha. Onun güzelliğini gördüm. Onun güzelliğini gördüm. Tamam. Haracel veziru minel mektebi. Haracel veziru minel mektebi. Ofisinden çıktı. Tamam. Hâzâ thevbu abyadu. Bu elbise beyazdır. Ne diyebiliriz bura? Kar gibi beyazdır. Ebyadu kesselci. Kar gibi beyazdır. Ebyadu minesselci. Kardan daha beyazdır. Ama min harfi cerini kullandık. Hepsini birer defa kullanacağımız için kesselci deriz. Kar gibi beyazdır. Safertu ilel mağrib. Fas'a gittim. Ee, ne ile gittim? Uçak ile, alet, edevat, uçak ile, araba ile, bidderraceti, bisiklet ile. Değil mi? Bunlar da bi harfi cerini kullanıyor idik. <clears throat> İstehric minen nassı es-sabık, önceki parçadan çıkart diyor. Hurufel cerri vel esma'el mecrura. Harfi cerleri, cer harflerini vel esma'el mecrura ve cer harflerinden sonra gelen isimleri parçadan çıkart diyor. Mesela harful cer ila, onun mecrur ismi ilel medraseti. Zehebe Yahya ilel medraseti diyordu ya. E, an harfi ceri ve se'ele an sebebi giyabi. Se'ele an sebebi giyabi Hüseyin. Ve e, asabe bil humma. Asabe bil humma. Hummaya yakalanmış. Bi humma. Fil medreseti. Fi harfi ceri ala ale seriri. Feraahu mustelkiyen ale seriri. Onu yatağın üzerinde uzanmış gördü. Bunlar belki başka harfi cerler ve ondan sonra gelen mecrur isimlerde vardır. Burada unutmamamız gereken nedir? İlel medraseti. İladan sonra gelen kelime mecrur. An sebebi. Değil mi? Bil humma. Fil medraseti.
Alesseriri. Hocam hepsinin sonunda kesre harfi, kesre harekesi var. Ama humma'da yok diyorsunuz. Çünkü onun son harfi de hareke yok. Tamam. O yüzden humma yani. Bil humma başına bir harfi ceri gelse de gelmesi de fail de olsa müpteda da olsa humma humma diye okunur yani. Humma'yi, humma yu, onu kelimeyi değiştirerekten okuyamayız. Tamam? Onun sonunda hareke yok. Ne yapalım? O da harekesiz. O yüzden e, ne yapıyoruz? E, orada bir değişiklik yapmıyoruz. Devam edelim. İstehdim hurufel cerril atiye fi cümelin mufide. Aşağıdaki harfi cerleri düzgün cümleler içerisinde kullan diyor. Mesela ila nedir? İla'yı kullanalım. Vasaltu ilel mektebil yevme müteahhiran. Bugün ofisime ulaştım müteahhiran. Gecikmiş bir halde ulaştım. Vasale ila. Zehebtu ilel medreseti. Vasaltu ilel beyti. Yani bunun örneklerini çoğaltabilirsiniz siz. Siz şimdi kendiniz bu harfi cerleri düzgün cümle içerisinde kullanın. Sonra buradan kontrol edelim. Durdurun videoyu ve bunu yapın. Evet, yaptıysanız şimdi kontrol edelim. Tabii ki siz farklı cümlelerde kullanmış olabilirsiniz. An, hemen hatırlatırsak e, tehaddese an, bahase an, se'ele an, tekelleme an. Tamam. Mesela tekellemtu e, anil fedai, uzay hakkında konuştum. Tekellemtu an ahbari Türkiye, Türkiye'nin haberleri hakkında konuştum. Tehaddesna an usratina, ailemizden bahsettik. Yani örneklerini çoğaltabiliriz. Tehaddesel muallimu anis siyahati fil imarat. Hoca imarata olan seyahatinden bahsetti, seyahati hakkında. Fi mesela. Celesna fil beyti, evde oturduk. Vecettu bedaya kesira fis-suk. Çarşıda birçok ticaret malı bulduk. Fi harfi ceri içinde olma. Bak, çarşının içinde anlamı var. D da anlamı da var. Çarşıda. Çarşının içinde. Tamam. Min. Bu da ne? İntekalna min beytinel kadim ila hazel kasr. Eski evimizden bu köşke taşındık. İntekalna taşındık. Nereden? Minel, min beytinel kadim. Eski evimizden, dendan anlamına geliyordu. İlâ hazel kasr. Bu evimize bak. İntekalna ila hazel kasr. Bu eve taşındık.
İntekalna min hazel beyt, bu evden taşındık. İntekalna min minel beyt, bu evden ayrıldık. İntekalna ilel kasır, kasra geldik. Bak, kullanılan harfi cere göre değişiyor. Min kullanırsak evden ayrılmışız. İla kullanırsak eve gelmişiz. Li es-seyyaratu safra'u li sadiqiyel cedid. Sarı araba yeni arkadaşım içindir. Tamam. Bi safertu bis sefineti marraten vahide. Bir defa gemiyle yolculuk yaptık. Semi'na savten ke savtil gıtta. Kedi sesi gibi bir ses duyduk. Semi'na. Ke harfi ceri de gibi anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Bak bir harfi ceri burada da bak. Safertu bis sefineti. Safertu bit taira. Zehebtu bis seyyara. Zehebtu bid derrace. Herkese. Tamam. Evet, bu derste gördüğümüz konuyu tekrar edersek arkadaşlar. İla, min, ala, an, fi, bi, ke, lam bunlar harfi cerler oluyordu. Bu harfi cerlerden sonra gelen isimler ismun mecrurun bil kesra diye irab ediliyordu. Burada da gördüğümüz üzere harfi cerlerden sonra gelen isimlerin hepsi mecrurun bil kesra olmuşlardı. Kısaca dersimizin özeti budur arkadaşlar. Bundan sonra gördüğümüz bu harfi cerleri irab ederken harfu cerrin, ondan sonrakine de ismun mecrurun bil kesra diyoruz. Nerakum fid dersil kadim ma'as selame.